Hadi bakalım.
Kendini parçalıyor.
Sen kendi biri, biri ne yapıyor sizce?
He?
Biri ne yapıyor sizce?
Oğlum biri artık alıştı. Her hafta bir, bir hafta kırmızı, bir hafta mavi.
Biri sevinç gösterisi yapıyor abi. Biri seviniyor çocuklar. Bir de dediğim gibi abi, nankör değil, anlatabiliyor muyum? Her takımda oynuyor biri.
Bir daha bu kamerayı çekenin diyor. Bir daha kim o Serdar Pezevenk'i?
Abi gel burayı çek. Bugün Emincan Migros'tan Nescafe çalmış. Nescafe Gold çalmış.
Kahve.
Emincan.
Migros.
Bunu da çek abi. Buradan
bölge sorumlu müdürü olacakmış.
Migros İstanbul Bölge Şu- Şube Müdürü'ne sesleniyorum.
Migros'un alsını görüyorsan fotoğrafı
Koçum alırsın.
Ali Koç.
Al kendini git buradan.
Malları ufak bakkala satıyor.
Abi ben yorumu maça bırakıyorum.
Emincan ne yapıyorsun oğlum? Yolunda aşı.
Şeyler var ya. Sarı kart, kırmızı kart.
Yapsana bir filtre kahve içelim.
Çaldın mı oğlum?
Ne çalacağım oğlum, manyak mısın oğlum?
Personel indirme.
Yok oğlum, annem değil, annemden aldım.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Emincan,
Erdem abi kilo almışsın ha.
şeye çıkmadan.
Yok lan abi, son iki üç gündür böyle.
Sahaya çıkmadan
Sahaya çıkmadan burada bitirelim ya.
Bir bir abi ya.
Hala mı? altmış beşte çıktım ben evden bilmiyorum.
Teknik adam ne zaman alacak?
Pazar günü.
Ya
Annem mi geldi?
Sergen. Sergen geliyor Sergen.
Abi taraftar Sergen'i niye istemiyor bilmiyorum ya.
Ya ilk başta bir geliyorum gelmiyorum muhabbeti yaptı ya. Bu
Abi gelmemesi, gelmemek de haklı değil mi ya?
Ya niye kendini ya heba etsin ki adam?
Aynen öyle. Bayram Reis gelse Beşiktaş'ın başına mesela. Bayram abi ilk, ilk gelsen kimi gönderirsin?
Hasan Arat'tan iyi yönetirim.
Masuaku.
Aynen. O kesin abi. O kesin abi. Hasan Arat'tan iyi olacağın kesin.
Adam resmen abi üç kere
Hasan Arat Reis bunlar Kesin bir futbolcunun abi.
Mesut abi dört kere
İşte birinin arkasında, birinin arkasında, birinin arkasında oynayacak adam bu işte. Savunma üçlüsü de sen, ben, Talat abi, Abdullah abi. Üçlü savunma.
Talat abi mi?
Aydın abi işte.
Ha, Aydın abi.
Üçlü savunma böyle.
Önümde Yasin.
Kim ne oldu? Biz kaç kişi kaldık yine? Yedi oluyor.
Ve bunu, ve bunu tamam mı? Eğer yaparsan geçen hafta
Adem geliyor. Sağlı sollu belki Fatih'le desteklerler.
iki üç fark yine yaparsan.
Abi Adem burayı bozar abi.
Ya o Hadi Aydın abi gelmiyordu ya.
Tamam oynamıyorum oğlum, rahat edin ya.
Seni kadroya başa yazdım.
O zaman abi şey yapacağız. Disiplinden kopmayacağız.
üç, altı, Apo yedi.
Ben oynamıyorum.
Fark atar.
Ben yokmuşum. Ciddi misin?
Aa. Kim varmış?
Sen giderdin orada.
Adem var.
Vallahi yokmuşum ya.
Adem var o zaman.
Abi gene eksiyiz.
Tolga oynuyor abi o zaman işte.
Tolga yok.
Bomboş bir adam.
Yani şöyle de değil.
Abi
Ferhat abi nasılsın?
Adem geldi artık.
Şike mi teklif ediyorsun? He? Şike mi teklif ediyorsun?
Şike?
Yakalandın abi, şike teklif ediyorsun.
Beni desteklemesi için abi tribünden. Ali Koç gibi tribün gruplarına para aktarıyorum.
Bugün mavi takıma destek verdim. Kırmızı takıma geçen hafta var ya, yani mavi takıma çok üzüldüm.
Mustafa yok ya. Bugün seyirci iyi olmaz.
Değil mi?
Biraz biraz.
Acayip gazladı. Geçen hafta acayip gazladı. Ama senin
Tolga gelmese aydınlanmıyor.
Tam bu şeyin kenarında.
Amına koyayım, Tolga kesin. Tolga mı var?
O şey düştü ya, düştü ya. O öldü, ondan sonra
Sen abi Allah'ın kitabını seversen git peşimde gezme. Gözünü seveyim.
Yok sen değildin de sen şey, şey yaptın.
Tolga gelmedi, ben oynuyorum.
Abi dedim ne oluyor? Bir gol verdi.
Tamam al işte abi, iki dakika geçti.
Abi dedim niye? Gol, gol veriyorsun. Nasıl oluyor falan filan. Bayağı bir Ben izledim maçın tamamını.
Geçen hafta
Ben de dedim de valla hatırlamıyorum ya.
O şeyde Dadaş'ın pozisyonu, Dadaş düştü yere.
Dadaş düştü ama top bizde kaldı.
Hayır şeyler mavi.
Az uzaklaş, başka bir şey söyleyeceğim lütfen. Al. Takım diyor ki yaz diyor.
Evet evet.
Geçti amına iki dakika.
Ben de ondan anladım. Aydın abi oynasın diye.
Verdim verdim.
Aynen.
Ver abi ben vereyim ona şimdi.
Kendi getirdiğimizi alabiliyor muyuz abi? Bunları odamı koyayım.
Abi bir tane daha versene buz.
Ender'e şey de
Vereceğim, vereceğim.
Sen aynen mandalina
Bir hafta geliyorum, bir hafta.
Aldın mı? Bayram abi aldın mı?
Şey mandalina mı böyle?
Ne yapayım? Tamam. Aldım mandalina mı? Ufuk al.
Reis bir tane de ben alayım tamam.
Ben bir tane muz rica edebilir miyim sevgili başkanım? Nasılsınız? Selamünaleyküm.
Oo, hoş geldin.
Allah'ını seversen ya.
Yarım kilo da bana tartar mısın oradan?
Abi o Zoho Burak hoş geldin.
Anamur geldi, anamur.
Bir tane alayım.
İyiyim, sen nasılsın?
Yola bakayım bir dakika daha.
Ben yardım kalktın ya.
Çocuklar yorulduk diyor. Bana sinyal gelince ben...
Burak. Burak.
Başkan, bir dakikalık yolda daha görünmüyor.
Abi. Abi.
Evet kardeşim, kendim.
Abicim tamam sen.
Abi oynatmıyor.
Abi gelmedi ki adam. Abi, abi ne istiyorsun?
Hani Tolga yok galiba.
Buradan devam edelim mi?
Beyler hadi gelin.
Ortalıkta kaybolmayın.
Biz de dedik ki Ali abi, Ali abi siz maç mı gider?
Benim odam orası mı? Orada nerede soyunayım?
Nerede soyunmak istersin?
Kullandık top, topu kullandık.
Abi
Mesut dedi ki bas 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 taş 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 taştan başlayın.
Fatih. Fatih.
Ben ne yapayım abi, şey küçük çocuk değil ki milletin kulağını bükeyim ya.
Abi maçın amına koyan Ali abiyle Ali abi ikisi. Ben ne yaptım? Maçı soğutuyoruz. Dur dur. Gerek yok.
Kim var orada? Yasin.
Yani şurada keyif yapmaya geliyoruz. Bilerek maç durduruyoruz.
Evet.
Amına koyuyoruz.
Abi Abdülkadir bir Allah'ın kulu. Abdülkadir maçın başından sonuna kadar susmuyor. Bir Allah'ın kulu Abdülkadir ağzını açıp da bir şey demiyor. Sen de dahil. Sen de dahil. Ne dedin?
He?
Abi bir şey söyleyeceğim ben. Ben sadece şunu söyleyeceğim. Apo abi, hakem ne görürse o değil mi? Biz geçen hafta maçı taçtan kaybetmedik mi? İki kere hakem öyle Sustuk.
Öyle oldu.
Yok ne abi bu sinir ne ya?
Maçta yok, şunu anlamıyorum. Maçta çekme çekme sarı kart değilse ben kalenin
Bu ne sinir ya? İsmail iki haftadır çekiyor çekiyor çekiyor.
O zaman ona bir şey vermeyeceksin abi.
Abi kart Vermezsin yani. Bir daha iki kere çekiyor. İki at o zaman.
İtiraz ettim, daha çekmeyi bıraktı. Anladın mı?
Bırakmadı abi. Taç çizgisinde Aydın abiyi çekti.
İkili mücadele bak. Bir bağırış çekme var. Böyle bir bağırış çekme var.
Yok abi şunu anlamıyorum ben. Abdülkadir neyini konuşuyor? Anlamadım ki Emincan kaleden çıkmayacak. Niye abi? Bu zamana kadar kaleci böyle girmedi.
Çok güzel maç gidiyordu.
Öyle bir şey Kadir'le Ali abi. İkisi amına koydum.
Apo abi söyledi ilk önce onu Emincan niye öyle geçiyor diye.
Bir, bir, bak bir börek bir şey tatlı. Direkt hepsi.
sekiz dört değil mi? sekiz dört. sekiz dört.
Hadi yedi dört. yedi dört ya.
yedi dört.
Kendi kalesinde
Abi. Kendi kalesine atmış da olabilir abi.
Ha yok.
sekiz dört.
Ya yedi dört. yedi dört. Onu saymıyoruz.
O şirketten.
Abi bana konuşuyor diyen de Emincan ha. Hani orada Erdem abi falan böyle biri dese anlayacağım, adamlar hiç konuşuyor. Bana konuşuyor diye şey yapan Emincan.
En çok konuşan da Emincan.
Abi böyle bir şey yok ya.
Geriden penaltı diye müdahale ediyor. Oradaki pozisyonu nasıl görüyor?
Gülüyor zaten. Gülüyor zaten.
İlk yediğimiz golü bir izleyin. Delikanlı varsa izlesin tekrarını. Geriye düştüğümüz golde Emincan'ın kararıyla verdi eli. Gol yedik. Bitti.
Ağzımı açmadım o pozisyonu.
Anladın?
Tamam ya Mesut bir şey söyleyeceğim de ortaya bir laf atıyorsun bomba gibi, ondan sonra çekip gidiyorsun. Ne demek Emincan'ın kararıyla şey lafıyla karar verdi ya?
Öyle.
Evet.
Ne demek Emincan'ın verdiği şey?
Ya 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 başkan ne olacak?
Ya boş versene abi ya.
Ya başkan ne olacak?
Boş versene ya.
Allah'tan maçı Ferit abi çekiyor ha.
Ya abi.
Allah'tan Ferit abi var yani ha. Yemin ediyorum.
Böyle şey yapma. Boş konuşmayın ya.
Ben
Ya Ali abi boş konuşmayın. Lütfen bak senin yaşın büyük abi. Sana hürmet ediyorum. Böyle dersen ağır olur abi, anladın mı? Bu laf ağır yani.
Maçın amına koydu. Çok güzel maç.
Bu laf ağır. Ben maçın başına Abdullah abiye dedim ki bak maçı yönetiyorum dedim.
Bir tepsi börek, bir tepsi baklava abi.
Bana kimse kalkıp da demesin mavi takımı tutuyor, kırmızı takımı tutuyor.
Yalandan, yalandan programını çıkartıyorsun, bir şey yapıyorsun.
Kimse böyle bir şey demesin. Gördüğümü veririm. Aynen öyle.
Ne alakası var abi ya?
Şöyle bir şey. Tamam hadi o, o olabilir.
Abi
İki sefer yalandan yatıyor kalkıyor.
Mavi forma giymediği kaldı ya.
Nasıl?
Hangi pozisyon?
Ha, bir şey söyleyeyim mi? Beyler beni yanlış anlamayın.
Ne dedi biliyor musun?
Eğer ben eğer ben bizim takımı tutsaydım siz yedi dört önde değil onlar yedi dört önde olurdu, anladın mı?
Ki eğer
Alsaydı.
Yasin abi, Yasin abi, maçı iyi izle, maçı iyi izle.
Eğer ben bizim takımı tutsaydım onların lafıyla hareket etseydim. Bak Aydın abi bana kaç kere dedi ki niye dedi vermiyorsun faul?
Zaten öyle, zaten öyle hareket yaptı. Maçı iyi izle, maçı iyi izle.
Yasin Ege niye bize şey çalmıyorsun? İsmail beni çekiyor. Diyorum ki oğlum omuz omuza bir şey yok ki orada.
Abi.
Ne diyeyim
Biz de
Yasin abi maçı iyi izle.
ben burada? Ya Abdülkadir,
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
o dediği pozisyonu izle
siz
Abi kamera
abi.
ağzınızla maçı manipüle ediyorsunuz oğlum.
gelir misin? Kamera gelir misin bir dakika? Kamera bir dakika gelir misin?
Ağzınızla manipüle ediyorsunuz oğlum.
Son pozisyon taç mı faul mü?
Başka bir şey değil. Ağzınızla.
Son pozisyon taç verdi, faul verdi.
Bak son pozisyon faul.
Tamam.
Faul, ben de Emincan'a hiç dokunmadım, top ondan çıktı.
Normalde faul. Bak normalde faul. Hayır.
Tamam bak.
İzlemiyorsun mu? Top, ben bir şey
Bak çok güzel.
İzlemiyor. Allah Allah.
yapmadım.
Abi bir şey diyeceğim.
Ya kardeşim ben maçı izlemesem niye hakemlik yapayım ya?
Çok güzel bir soru soracağım.
Ben Mustafa abi gibi arkada telefonla oynamıyorum ki.
Çok güzel.
Maç boyunca hatta sen bana dedin ki ya artık taşları da düdük çalma.
Doğru dedi.
Ya taça bile düdük çalmıyorum
Maç hızlı
Tamam.
ya.
oynansın diye söyledim
Ya
Seni, seni tebrik
ben.
hızlı oynanıyor zaten.
ediyorum abi.
Top taça çıktı.
Seni tebrik ediyorum.
Haber veriyorum.
Pozisyonlara yakındın. Yakındın. Eyvallah. Tek bir soru soracağım. Emincan senin normalde de takım arkadaşın.
Evet.
Bu takımlarda ikisinde de Emincan kadar konuşan bir adam var mı?
Ya yok kardeşim de bugün maçta Emincan o kadar çok konuşmadı ki.
Abdülkadir iki kelime etti diye niye bu kadar üstüne geldi?
Ya ben şunu söyleyeyim. Zaten Emincan'a dedim. Abdülkadir'in konuşmasına sen, sen şey yapmana gerek yok ki.
Her, her, her pozisyona faul var.
Hayır niye etkileniyorsun? O konuşsun. Oyuncu oynayamaz.
Sarı kart.
Hayır hayır.
Hoca görmüyor musun?
Şunu diyeceğim ben sana. Şunu diyeceğim. Ben zaten bu senin futbol oynamanı engel bir şey değil.
Arkadaşlar, benim oynamamı istemiyorsanız söyleyin, ben oynamam. Benden bu kadar çekinmenize gerek yok.
Oğlum ne alakası var? Oğlum ben
Oo.
Benim oynamamı istemiyorsanız söyleyin, oynamam.
sadece diyorum ki gel. Ben sadece diyorum ki Billy ile ikiniz aynı takımda olmaz kardeşim.
Alakası yok.
Niye olmaz?
Ben o zaman senle de biri olmaz.
Nasıl alakası yok?
Senle de biri olmaz o zaman.
Lan ben mi bir miyim?
Ben biriyle bir miyim o zaman bak.
Bir şey söyleyeceğim.
Herhalde.
Öyle bir şey yok ya.
Biliyle Emincan aynı takımda oynadı.
Abi bir şey söyleyeceğim sana. Maçın başında zaten Billy, Emincan Billy'e dedi ki kadrolar zaten denk değildi. Emincan dedi ki bak, bak gülüyor.
Ya ne dedi bir de söyle.
Eğer dedi geriye düşersek ben dedi oyuna gireceğim dedi, geçeriz
Hadi dürüst ol hadi.
Ben öyle bir şey demedim.
dedi.
Ben ben de, ben sadece şunu söyledim.
Yemin etsene. Yemin etsene.
Ben geriye düşersek demedim.
Yemin ederim kulaklarımla diyorum, yanlarındaydım.
Ben hayır ben şunu söyledim. Ben şunu söyledim bak. Geriye düşersek demedim. Ben oyuna girerim dedim. Ben bunu dedim.
Ya bu adam
Oğlum geriye düşersek orada.
Hayır ben bunu öne geçsek de girecek diyorum ben.
Yani diyor ki Galatasaray'cım hiçbir türlü yenilmeyeceğiz diyor.
Hayır hayır ben şunu söyleyeceğim abi. O adam kaledeyse oyuna girme hakkı var.
Kadir Taşkın. Biraz abartma. Abartıyorsun biraz, yapma.
Abdülkadir konuştuğu zaman da onun ilgilendirme hakkı yok.
Yapma kardeşim.
Ama niye öyle diyor biliyor musun?
Abi.